Evet. Bugünkü konuşmamda ben kapanış konuşmasına az içerik olarak değineceğim ama genel olarak Türkiye'de sinoloji, sinoloji ve Çin araştırmalarının genel panoraması nasıldır? Ana hatlarıyla neler yapmamız gerektiği konusunda genel panoramik bir konuşma yapmayı düşünüyorum. Evet, her şeyden önce bundan sonra Türkiye'de sinoloji araştırmaları yaparken belli bir organize olmaya gitmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Sempozyumumuzun adını özellikle sinoloji ve Çin araştırmaları şeklinde koyduk. Bu ayrım her ne kadar sadece bir Batı görüşünün düşüncesi ya da sonucu gibi görünse de böyle bir ayrıma gitmenin ben doğru olduğunu düşünüyorum. Zira bin beş yüz ellili yıllardan itibaren Francis Xavier ve Matteo Ricci gibi Cizvit papazlarının misyonerlik yapmak amacıyla Macao'dan Çin'in gün Çin iç, iç, iç bölgelerine kadar gitmeleri misyonerlik amacı gibi olsa da özellikle Matteo Ricci zamanında bulunduğu Çin'de güncel konuları araştırması ve sinoloji bilimine ilgi duyması nedeniyle her ne kadar sistematik ve metodik bir çalışma yapmasa da ister istemez kendisine Avrupa bilim çevrelerinde sinolojinin babası ünvanı verilmiştir. Biz Türk sinologları olarak bundan sonra klasik sinoloji araştırmalarına çok büyük önem vermeliyiz diye düşünüyorum. Zira ülkemizde sinolojinin, Türk sinolojisinin temellerini oluşturabilecek maalesef derli toplu ya da dört başı mamur bir çalışmayı maalesef yapamadık. Dolayısıyla Türkiye'de Çin'e dair çalışmalar klasik sinoloji araştırmalarının kapsamına giren Çin filoloji, Çin tarihi, edebiyatı, felsefesi ve e, bunun gibi e, temel alanlar ile ilgili tamamlanmalı.
Areas such as these. Uh, work regarding these areas should be completed, and later on,
Çin'e dair çalışmalarımız yoğunlaştırılmalıdır. Avrupa ülkelerinde başta Almanya, Çekoslovakya, Fransa ve İsveç gibi ülkeler hemen hemen klasik sinoloji alanında pek çok araştırmayı, pek çok çalışmayı tamamlamış duruma gelseler de yine de onlar e, her ne kadar yoğun olmasa da klasik sinoloji araştırmaları kapsamına giren çalışmaları devam ettirmektedirler. Özellikle e, dünkü konuşmamda da belirttiğim gibi Amerikalı tarihçi ve sinolog John King Fairbank'in yoğun çabaları sonucunda Harvard Üniversitesi Çin Araştırmaları Merkezi Çağdaş Çin araştırmalarının başlamasına vesile olmuş ve bu alanda büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Türkiye'de Çin araştırmaları, sinoloji araştırmaları derken asla biz sinologlar bencil olarak davranıp sadece Çin Dili Edebiyatı, sinoloji gibi alanlarda çalışma, çalışanları kastetmemeliyiz. Klasik ya da modern Çin'e dair çalışan bütün akademisyen arkadaşlarımızı da aramıza almalıyız. Zira siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, antropoloji, Türk Dili Edebiyatı ya da tarih gibi alanlarda Çin ile ilgili çalışanlar asla Çin çalışmaları dışında ya da kapsam dışı kabul edilmemeli. Onlar da bize katılmalıdır. Evet, ülkemizde maalesef sinolojinin kendisini ilgilendiren konu ile ilgili yerel bir sinolog tarafından günümüze kadar hala ne yazık ki bir çalışma yapılmamıştır. Bu konudaki ilk ve son çalışma, ilk ve son yayınlanmış çalışma bin dokuz yüz kırk altı yılında Alman sinolog Wolfram Eberhard tarafından, tarafından yapılmış ve öyle kalmıştır. Oysa ülkemizde diğer bütün sosyal ve teknik bilimlerinin hizmetine sunulmak üzere böyle önemli bir görevi yapma onuru bir Türk sinoloğa ait olmalı idi. Bunda hepimizin sorumluluğu var diye düşünüyorum. İki yıl önce böyle bir sorumluluğu duyarak, hissederek Batı ülkelerinde Sinoloji ve Çin Araştırmaları başlıklı altı yüz sayfalık bir kitabı yazımını bitirdim ben. Sanıyorum yıl sonunda yayınlanacak hale gelir diye düşünüyorum hala. Hatta e, İstanbul Üniversitesi Çin Dili Edebiyatı'nda Sinolojiye giriş ve Batı ülkelerinde Sinoloji araştırmaları tarihi derslerimizde e, bunu okutuyorum. Bu hiçbir şekilde övünülecek bir şey olmamalıdır. Zira ülkemizde bu çalışma otuz kırklı yıllarda, ellili yıllarda yapılmalıdır diye düşünüyorum.
Dolayısıyla bizim alanımızda çalışan, o mesleğe giren genç meslektaşlarımız bu konuya ilgi duyarlarsa çok iyi olur diye düşünüyorum. Evet, ülkemizde dünkü konuşmamda da dediğim gibi yerli Türk kurumların girişimi ve çabalarıyla böyle bir çalışmanın yapılmasını ben bir dönüm noktası olarak görüyorum. Dolayısıyla bundan sonra e, yapacağımız çalışmalar sinolojiye e, bir yön verecektir diye düşünüyorum. E, genel olarak iki günlük konferansımıza baktığımızda, sempozyuma daha doğrusu, çok nitelikli çalışmalar olmuştur. Elbette herkes kendi imkanları, kendi görüşleri doğrultusunda emek vermiş ve bunların hepsi de ileride daha çalışmalar, daha değerli çalışmalarla taçlandırılacaktır. Sinoloji araştırmaları ve Çin araştırmalarına ilişkin ülkemizde en büyük eksikliklerden birisi bu konu ile bu alan ile ilgili hiçbir araştırma kurumunun olmamasıdır. Oysa bir Fransız ve Hollandalı sinoloğun bin sekiz yüz doksan dörtte pardon bin sekiz yüz yetmiş dörtte çıkarmaya başladıkları Tongbao dergisi günümüzde bile hala yayınlanmaktadır. Bu açıdan biz de azimli ve kararlı olarak Türkiye'de bir sinoloji Çin Araştırmaları Kurumu'nun kurulmasını ve temellerin atılmasını sağlamalıyız. Zira Eberhard'ın da belirttiği gibi İslam öncesi ve İslam sonrası Türk tarihi ve kültürünün en büyük beslenme kaynağı olan sinoloji bilimi ülkemiz sinologları ve kültür insanları tarafından milli bir bilim olarak kabul edilmeli ve hak ettiğimiz orta Türk tarihi,
in this country, and Central Asia, Turkish history, Turkish culture
yeri bulmalıyız. Türk tarihi, kültürü, Çin tarihi ve kültürünü içeren, hatta Türk ve Çin tarihi değil, yaşayan Çin ve bizi ilgilendiren yönlerini Türk sinologları ve Çin araştırma uzmanlarımız bilimsel metotlar kullanarak kendileri yapmalıdırlar. Bundan sonra artık Edward Chavan, Paul Pelliot gibi Fransız e, sinologlarının çalışmaları elbette e, önem görmelidir, itibar edilmelidir ama artık batılı sinologları yerli yersiz taklit etmekten, onun fikirlerini tekrarlamaktan vazgeçmeliyiz. Türk sinolojisinin ve Çin araştırmalarının temel, temellerini biz yerli Türkler kurmalıyız ve batılı ve doğulu, gerek Çinli, gerek Japon, gerek Kore, gerekse Koreli meslektaşlarımızla işbirliği yaparak Türk sinolojisi ve Türk-Çin araştırmaları alanını çağdaş çizgilere ulaştırmalıyız diye düşünüyorum. Evet, zamanımız kısıtlı olmasından dolayı genel bir konuşma yapmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi bu konferans, bu sempozyum Türk sinolojisi ve Çin tarihi araştırmaları için büyük bir dönüm noktası, bir açılış olduğunu hissediyorum ve emeği geçen tüm katılımcılar, Türkiye'nin Çin Büyükelçisi, Çin'in Türkiye Büyükelçisi ve diğer kurumlara en içten saygılarım ve şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, hocam çok teşekkür ederiz. İki günün ardından birçok arkadaşın emeğiyle sonunda e, başarılı bir şekilde sempozyumumuzu bitirdik. E, onlarca katılımcı Zoom üzerinden, salondan dinledi. E, herkese çok teşekkür ederiz. Şimdi hocalarımıza plaket takdim edeceğiz. E, Zoom'da hazır olan hocamız var mı Arda? Öncelikle TÖB Türk Öğrenci Birliği Şanghay Başkanı Anıl Solmaz arkadaşımızı davet ediyorum ve Eyüp Sarıtaş hocamıza plaketlerini vermek üzere sahneye davet ediyorum hocam. Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, katkılarınız çok büyüktü. Profesör Doktor Caner Karavit hocamızı sahneye davet ediyorum. Kendilerine de ben vereceğim. Şimdi bizim etkinliğimiz hibrit oldu. Hem Zoom üzerinden hem yüz yüze. Ama Zoom'dan da katkı sunan hocalarımızı unutmadık. Giray hocamız hazır mı? Giray Fidan hocamız.
Evet, buradayım, buradayım.
Yansıtalım. Hocam görüntünüz, evet büyütelim.
Evet.
Giray hocam, sizin yerinize ödülünüzü Arda Tunçel arkadaşımız alacak. TÖB Yönetim Kurulu üyesi o da. Anıl arkadaşımız takdim edecek ona.
Arkada büyütürsek bizim ekranımızı kapatalım. Sadece Giray Hoca'nınki gözüksün. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim herkese.
Koyalım mı geri? Tamam. Sizin fotoğrafı alacağız. İyi mi şöyle? Giray Hocam çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı. Şimdi Gürhan Hocamızı alabiliyor muyuz? Kendisi müsait mi, burada mı? Evet. Evet. Gürhan Hocamıza da ödülü ben takdim edeceğim. Gürhan Hocamızın ödülünü de Onur Ünsoy alacaklar. O da TÖB Yönetim Kurulu üyesi. Biz burada sizin yerinize hem alıyoruz hem veriyoruz hocam. Gürhan Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. Tabii tabii.
Bu ödülleri size ulaştıracağız.
Sağ olun.
Efecan Gürcan hocamız burada olacaktı ama kendisinin çok acil bir işi çıktı, ayrılmak zorunda kaldı. Onun yerine de Seda Kocabaş arkadaşımız ödülü alacak. Efecan hocamızın yerine Anıl Solmaz takdim edecek. Evet. Fotoğraf çekelim yakında. Efe Hoca'ya göndeririz. Sizin yerinize biz aldık diye. Evet, Nurcan Hocam hazır mı? Nurcan Hocam, Nurcan Kalkır, Mustafa Bey.
Buradayım.
Evet, burada ama görüntünüzü yansıtmamız lazım.
Gelmedi mi?
Evet, hocam sizin yerinize de Türkan Ünlü arkadaşımız alacak ödülü.
Teşekkür ederiz.
Sunum yapan arkadaşlarımızdan birisi. Burada olsaydınız ben verecektim.
Ah, keşke alabilseydik. Olamadık. Çok teşekkürler.
Son olarak da hem bize bu sempozyum fikrini ilk veren kişi olarak hem de başından sonuna yanımızda olan Sayın Shi Ruilin, namı diğer Kutlu Bey. Burada mı? Buradaydı ama demin.
Evet. Ha, ondan önce e, Anıl Solmaz arkadaşımız Birik Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Akfırat da ödüllerini verecekti. Onun yerine oğlu e, Işık Gün Akfırat'a ödülü vereceğiz. Adnan Bey de katılamadı galiba. Tamam. Geliyorlar mı? Bekleyelim o zaman. Sonuna kadar getirdik. Şöyle mi yapalım? Kutlu Bey veya Adnan Bey, hangisi önce gelirse ona vereceğiz. Arda aradınız değil mi? Tamam, bir iş yapmışlar. Türkiye'de ilk yapan biz olabiliriz. Buradaymış. Ee, diğer tarafta galiba. Yani size bir istek geliyor. Onaylamanız gerekiyor. Heh, şimdi geldiniz. Evet. Görüntünüzü açın. Evet. Kutlu Bey'in ödülünü de Türkan Abdüllayeva arkadaşımız alacaklar.
Teşekkürler. Baştan Top Mustafa Altınkaya ve diğer bütün emeği ve veren teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Kutlu Bey. Başarılı geçti bence. Kritiğini daha sonra yaparız.
Çok çok evet, çok güzel.
Adnan Bey geldi mi? Bağlanamıyor mu? Tamam o zaman. Ee, beklesek bağlanabilir mi Arda? Onur, ne diyor Adnan abi?
Onun fotoğrafını açsak olmaz mı artık? Tamam ya, Işık Günü yüzü de zaten Adnan abiye benziyor. Tamam, tamam o zaman. Arkadaki görüntüyü, evet. Tamamdır. Evet. Eklememiz gereken bir şey var mı Arda? Son bir teyit alayım. Anıl? Tamam. Değerli katılımcılar, Zoom'dan bizi izleyen bu saate kadar değerli dostlarımız, bu konulara ilgili olan herkese çok teşekkür ederiz. Uzun bir uğraşın ardından iki günlük yoğun çalışmanın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Um, great effort being spent. We have come to the end of our symposium.
Herkese çok teşekkür ederiz.
I would like to thank each and every one of you.
Önümüzdeki yıl aynı etkinlikte görüşmek dileğiyle.
Next year, we will uh, see you again.
Hoşça kalın.
Thank you very much. Bye-bye.